Bereketli tarla. Vallahi bereketli. Buradan su çıkmış. Eşiyorum, eşiyorum, eşiyorum böyle. Su çoğalıyor. Bu su nereden gelir acaba? Nereden gelir bilmiyorum. Üst yanı tarla. Burada su yok. Ha. Vallahi Yüksel bu su değil, petrol galiba. Bizim tarladan petrol çıkmış. Arkadaşlar buraya bir tane şey yapalım. Ee, petrol şeyi kuralım. Burası güzel iş yapar. Güzel de su gel, şey geliyor, su değil. Pet bakayım kokuyor mu? Gaz geliyor. Yüksel motoru doldur bakalım, su motorunu çalışıyor mu bundan? Su motorunu doldur, çalışayım bakalım. O, o hortumu versene bana. Ondan şöyle itelim bakayım. Ne, ne, nereden geliyor? Getirsene onu. Hortumu ver bana ucunu. Su nereden geliyor bakalım. Orada nereden geliyor? Kapalı ya buralar. Oradan gelmez. Güzel de geliyor. Vallahi. Bayağı da geliyor. Kokmuyor galiba su. Kokluyor mu elime? Koklamıyor. Düzelt. Edip durma. <laughs> Düzelt. Hortumu düzelt. Ben sabahtan beri çekiyordum orayı. O, mu, o hortumla sabahtan beri ta yukarıya ben çıkardım. Tepelere çıkardım. O tarafa gezdir, bu tarafa gezdir, sağa gezdir, sola gezdir. Ben yoruldum ve burada sonra da gördüm böyle suyun aktığını. Bu su diyorlar ta buranın altından buradan geliyor diyorlar ama hiç inanmıyorum ben. Bu su buradan nereden gelsin? Mesela buradan çeker altından diyorlar. Köstebek yolu vardır diyorlar. Sanmıyorum, o su oradan ayrı geliyor. Ya bu su buradan çıktıysa bugün suyu kesince belli olur. Bir tane de şuradan çıkmış. Orayı da göstereyim size. Al hadi buraya yakın. Bak buradan böyle gelmiş. Buralar yakın. Şuradan çıkıyor. Buradan çıkabilir. Şuradan kaynıyor. Köstebek yolundan.
Olabilir. Çünkü üst yanında su var. Orada nerede var? Buradan da gelebilir. Buradan da geliyor. Bu da normal. Aa, toprağın altından geliyor buradan da. Evet. Buradan da geliyor. Şöyle göstereyim. Şöyle mi? Bakın. Buradan su geliyor. Heh, yola. Yola doğru gidiyor. Üst yanı tarla.